Selamlar değerli dostlar, Ayto Baba YouTube kanalının değerli takipçileri. Bugün yeni bir ürün tanıtım videosu ile karşınızdayız. Bugün sizlere ana hatlarıyla RETOOLS Ultra yedili profesyonel makine setini tanıtmaya çalışacağım. İlk deneyim olarak ürünü çok beğendik ve muhteşem diyebilirim. Bu yedili set içinde şarjlı, üç modlu, kirici, delici, matkap. Şarjlı dört devirli, spiral yüz yirmi beş milimetre. Şarjlı dört yüz nominal torklu somun sıkma. Şarjlı çelik mandrenli vidalama. Şarjlı dekupaj üç modlu. Şarjlı on on beş cem budama testeresi. Şarjlı otuz iki meme budama makası. dört adet batarya yirmi bir volt dört sıfır amper saat. iki adet hızlı şarj cihazı ve makine yan aparatları çıkmaktadır. Fiyatı kendi sitesinde kapıda kontrol sonrası ödemeli sekiz bin beş yüz Türk Lirası.
Kanki arkada ha gördün mü dekupajını falan?
Kaç tane yedek bataryası var ya?
Ha?
Kaç yedek bataryası var?
Dört.
Dört tane bataryası var.
Çekiyorsun diğer tarafa. Çekeceğim mi? Çekeceğim mi? Çekmem.
İyi ha, iyi ha.
Yanlış yere söktüm. <laughs>
Niye hemen görüyorsun şey işte gücü görüyorsun değil mi? Bir de uç zaten buranın şeyi değil aslında. İstersen bunu da sökebilirsin. Yeter ki orayı bilsin. İki kademeli bu.
Artı şurada kademeli.
Heh, bu şeyleri zaten.
Harbeli marbe he.
Bak darbeliyi alabilirsin bunu. Darbeli delim de yapıyor.
Güzelmiş ya. Ben yani yeni oynayan arkadaşlar ben kullandım.
Bak ay darbeli bak. Çelik mandreni diyorlar buna.
Bak şu şeye de
En son şeyleri bak. Bir de bir de şey. Demir ayarı yapıyor.